üç dokuz Ağustos tarihleri arasında Vosvos severlerin yoğun ilgisiyle en cici Vosvos yarışması düzenlendi. Yarışmaya onlarca Vosvos katıldı.
üç Ağustos'tan bu yana sosyal medya üzerinden sizlerin oylarıyla en cici vosvos olmak için kıyasıya mücadele eden dostlarımızın yanındayız.
Arabalar hakkında arabalar çok hoş. Yılda bunlar bir kez birleşir galiba. Toplantı yaparlar, yarışma yaparlar. Burada öyle bir şey olması gayet güzel olmuş tanıtım açısından.
Yok, bence saçma değil. Çok güzel bir şey ya. Çok güzel bir şey. Yani e, şimdi bunu arabaların sahiplerine tutup da son model bir araba verseniz kabul etmezler.
Konya'nın en cici Vosvos'unu seçiyoruz. Ee, on üç tane araç katıldık. Ee, oylama da şu an Facebook adres e, üzerinden oylama aşamasında.
Dilerseniz gelin bu cici dostlarımızla tanışalım. Balbarnak, yetmiş yedi model olan bu cici dostumuzun adı da Hulk. Şimdi de yarışmanın en eski modeli ve orijinalliğini hala koruyan arabası Boncuğun yanındayız. Ve Porsche, şimdi bu şık arabanın sahibiyle birlikteyiz.
Porsche ve e, Vosvos'un birleşiminden ortaya çıkarttık. Porsche dedik biz de. Yani e, tamamen bir hayal ürünü. Tabii Porsche'miz olamıyor, yok ama e, biz bunlarla daha mutluyuz.
Araç sahipleri yarışmaya katılan Vosvosları ile ilgili düşüncelerini dile getirdi.
Yaklaşık seksen beş yıl önce e, üretilmişler. Hala dünyada sevilen, e, tutulan ve bütün ülkelerde e, fan kulüpleri olan e, oldukça sevecen bir araç.
Güncel bir aracımız var zaten. Bunlar sadece bizim için e, bir hobi, bir e, biblo gibi tuttuğumuz araçlardır. Yani gündelik ihtiyaçta da kullanan arkadaşlarımız vardır. Kesinlikle yolda bırakmaz.
Yani diğer araçlardaki, daha doğrusu bunda aldığım hiçbir keyfi diğer araçların hiçbirinde alamadım.
Yarışmaya vatandaşların ilgisi de büyüktü.
Yarışma güzel yarışma. Arabalarla sen hepsi güzel. Hele hele en başta gördüğüm o e, Sun Vegan, o çok güzel. Hayırlısı bakalım. İnşallah o kazanır.
bin dokuz yüz otuzlardan bu yana değerinden ödün vermemiş bu şık dostlarımız sizlerin oylarıyla en cici vosvos unvanını alacak.
Yoğun ilgi gören yarışmada sosyal medya üzerinden yapılan halk oylamasıyla yarışmacılardan Bal Barnak açık arayla galip geldi.